Bahçemize misafir gelmiş. Bahçemize misafir geldi. Yavru köpekler aç, anneleri de aç. Onlara biraz ekmek, ne varsa elimizde. Biraz da yal yaptım. Nasıl yiyorlar? Nasıl acıkmışlar? Bunlar aç mı kalmış acaba? Hafta içi buralarda kimse yok. Herhalde aç kaldılar. Ay. Ay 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 ay. Sen acıktın mı? Yedin mi? Doyurdunuz mu karnınızı? He? Sen de doydun mu? Anneniz de doydu. Ona da ekmek attık. Bu da acıkmış. Doyurduk. Ne arıyorsun daha? Ne arıyorsun daha? Doydun mu? Oynayacaksın mı? Oyun mu istiyorsun? Oyun mu istiyorsun benimle? Ha? Oynayacaksın mı? Hı? Ne istiyorsun? Oyun mu istiyorsun? Oyun mu oynayacaksın? Doydunuz mu? Bunlar bayağı acıkmış.